Yaz.
Efendim baba.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben kuşu oynatıyorum.
Nasıl oynatıyorsun bebeğim?
Ve sanlatıyorum.
Çok sallama. Eline mi aldın kuşu?
Hı hı.
Minnoş sana alıştı mı?
Alıştı.
Minnoş'u seviyor musun?
Hı hı.
Minnoş'unu ileride omuzumuza alacağız, tamam mı?
Tamam.
Ama şimdilik bu kadar seveceğiz. Biraz elimiz alışsın. Ondan sonra minnoş'umuzu, evet, kafesine çıkartacağız.
Çıkaracağız kafesinden.
Omuzumuzda gezdireceğiz artık.
Değil mi?
Evet.
Ama çok cool yani. Ama bilebiliyor yani.
Aferin sana.
Kuş gibi aynı. Ben hem de yanabiliyor.
Evet.
Kuş değil mi?
Seviyor musun?
Ama ben seviyorum. Hem de gıdıcımızı da seviyormuş. Hem de gıdıklayabildi, gıdıklıyordu. Hem de uçabiliyordu yani.
Allah Allah.
Uçabiliyor yani. Bak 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 bak. Seviyor benim elime.
Seviyor musun senin elini?
Evet. Az kalsın beni öpecek.
<laughs> Ben seni öpeyim.
Minnoş, minnoş çok tatlı bu yani. Hem de bu kadar tatlı.
Oo, süper o zaman.
Hı hı. Hem de bu kadar senin yüzü var. Hem de tırsız yapıyor.
Süper o zaman. Bak bir de bak ne kadar çok alıştı sana, gördün mü?
Çok fısız. Evet, bana alışıyor. Sana alışmıyor, bana alışıyor.
<laughs> Tamam, sana alışıyor oğlum, bana değil. Çünkü senin minnoşun o.
Evet, benim.